مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة بعنوان
Arap insanı neden aptaldır? Cahil değil. Cahillik ve aptallığı birbirinden ayırmamız lazım. Mesela ben Sabır olarak cahilim. Tıpta, mühendislikte cahilim. Ama aptal olmadığımı düşünüyorum. Zeki ve akıllıyım. Bu cehaletimi tıp, mühendislik fakültelerinde temizleyebilirim. Her insanın uzman olduğu bir alanı vardır. Diğer alanlarda ise cahildir. Ben bir çiftçi olarak tarım alanında uzmanım ama diğer alanlarda cahilim. Matematik öğretmeni matematikte uzmandır. Diğer alanlarda cahildir. Her birimizin cahil olduğu alanlar vardır ve cahillik ayıp değildir. Sorun aptal olmakta. İtiraf etmeliyiz ki Arap aklı aptallıkla tarif edilmektedir. Bu aptallığın sebebi nedir? Sebebi Arapların eğitim müfredatını İngilizlerin, onlardan önce de Fransızlar, Cezayir, Fas ve Tunus'ta da olduğu gibi, şimdi de aynı şeyi ABD yapmakta, aptalca bir akıl yürütmeyi oluşturacak bir müfredatı koymuş olmaları. Ta ki birine bir şey anlatmak istediğinde anlayamasın. Arapların düşünme biçimi aptalca akıl yürütme halini almış. Ahmaklığın sıfatlarına örnekler verip açıklayarak akıllarımızın aptallık üzerine nasıl tasarlandığını açıklayacağız. Bunların ilki dünyanın siyah ve beyaz diye ayrıştırılmasıdır. Dünyada her şey çift haline aldı. Örneğin Mısır zihinlerimizde düşmanı İsrail ile ilişkilendirildi. Cezayir ve yanı başında düşman Fransa. Körfez ülkeleri ve düşmanı işgalci İngiltere. Rusya düşmanı ABD ile bir ikili oluşturdu. Birinin olaylara yaklaşımı sadece beyaz ve siyaha eksenliyse o aptaldır. Örneğin bizde Mısır'da aptallığın misali şudur. 25 Ocak devriminde Mübarek'e karşı gösterileri yapmaya başladığımızda dünyayı iyilik tarafı, şer tarafı diye iki kısma ayırdık. Ve Mübarek'e karşı sokağa dökülen herkesi iyilik taraftarı kabul ettik. Müslüman, Hristiyan, dinsiz, içki içen, zina yapan, eşcinsel vesaire. Hepsini devrimci ve iyilik taraftarı kabul ettik. Mübarek'in tarafında kalanları ise şer tarafı olarak ilan ettik. Böylece meseleyi iki bölüme ayırdık. Bu şekilde hareket eden bir halk aptaldır. Bunu şimdi Sudan'da görmekteyiz. Sudan'da Ömer Beşir yönetimi yanında yer alan herkes şer tarafıdır. Ömer el-Beşir'e karşı duranlarsa sosyalist, ateist, Müslüman, liberal vesaire hepsi iyilik taraftarı olarak pompalandı. Bu şekilde ikiye bölmek yanlış. Neden? Tabii hata okullarda başladı. Derslerde tarihi konular sürekli iki taraf olarak işlendi. Buna göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde iki taraf vardı. Müslümanlar ve kafirler. Ondan sonra Mısırlılar ve Mısır'ı işgal eden zalim İngilizler vardı. Ya da Mısırlılar ve Fransızlar Sudan'da ve diğer ülkelerde de böyle oldu. Nitekim Araplar ve Siyonistler olarak öğretildi. Bu yanlış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatına ve Kur'an'ın ilk suresi Bakara'ya baktığımızda, Bakara suresi insanları ikiye değil üç kısma ayırmış. Arap medyasından ve ders kitaplarından üçüncü kesim silinmiş. Asla anlatılmaz. Birinci kısım müminler, onlarla ilgili 4 ayet inmiş. İkinci kısım kafirler, onlara da ilgili 3 ayet inmiş. Üçüncü kısım münafıklardır ki bunlarla ilgili 13 ayet inmiş. Okullardaki Resulün sallallahu aleyhi ve sellem tarihi dersini hatırlayın. Bize okutulan derste kafirler, müminler ve arada da münafıklar var mıydı? Kesinlikle yoktu. Bizler okullarda İsrail ve Arap savaşlarını anlatırlarken Siyonist ve Arapların yanında aradaki Müslümanlardan söz ettiler mi? Hayır, asla. Derste bize İngiltere'nin Mısır'ı işgali anlatılırken Mısırlılar ve İngilizlerin yanında üçüncü kesim olan hainleri anlattılar mı? İngilizlere işgalde yardım ettiklerini söylediler mi? Asla. Bize sürekli iki taksim öğrettiler. İkili taksim. Neden? Ta ki dünyanın ikiden çok farklı renkleri olduğunu fark etmeyelim. Dünyayı sadece siyah ve beyaz görelim diye. Kırmızı, yeşil, sarı, mavi renklerin hepsini siyah görelim diye. Dünyayı sadece siyahla beyaz görmemizi istiyorlar. <laughs> Bu aptal zihniyet Mısır ve Sudan'ın kaybına neden oldu. Tunus'u kaybetmemize de neden olacak. Bu nasıl mı olacak? 25 Ocak devrimine kalkıştığımızda ne oldu? Devrime destek veren herkesi iyilik tarafı olarak kabul ettik. Bunların bir kısmı İsrail ve ABD ile birlikte olan insanlardı. Fakat dünyayı sadece siyah ve beyaz olarak gören zihniyetimize göre bunların ABD ve İsrail'den uzaklaştıklarını düşündük. Medyada sadece ve sürekli bu tezi işledi. Bir tarafta rejim taraftarları, diğer tarafta devrim taraftarları. Teşekkürler, hepsi bu kadar. Gri olanlara onlar menfi kısım dediler. Hayır, doğrusu böyle değil. Rejim taraftarları nötr olan taraf ve devrim taraftarı şeklinde olmalıydı. Devrimciler içinde de ABD, İsrail yanlısı ve samimi olanlar vesaire çeşit çeşit insan vardı. Ama biz Mursi'ye devrimcilerden atama yap telkininde bulunup baskı yaptık ki. Böylece ABD istihbaratından para alan kişiler de kuruma atandı. Aynı şey Sudan'da da oldu. Sudan'ın şu anki başbakanı Hamduk değil midir? Ömer Beşir onu azletmişti. Bu yüzden Ömer Beşir'e düşmandı. Sırf Ömer Beşir'e karşı geldiği için o iyidir denilip başbakan yapıldı. Sudan'ın cahil gençleri Hamduk Hamduk diye halay çektiler. Halbuki Hamduk Ömer Beşir rejimi aleyhine tek bir söz söylememişti. <laughs> İşte bu adam devrim lideri oldu. Şöyle bir hayal edin. Devrim başladığında katılmıyor. Twitter, Facebook'ta da olsa hakkında tek bir kelime paylaşmıyor. Yine de Sudan'ın cahil gençleri teşekkürler Hamduk diye bağırıyorlar. <laughs> Bu devrimi bize sen getirdin diye teşekkür ediyor. Siyah beyaz bakış açısının yansımasından biri de Sisi'nin Mısır Savunma Bakanı tayin edilmesiydi. Her şey sadece ikili düşünen aptal zihniyete göre sadece iyiler ve kötüler vardı. Kötüler İsrail askerleri, iyiler de asil Mısır ordusudur. Mısır ordusu iyilik kalesi, İsrail ise şer kalesidir. Sisi Mısır ordusundan olması itibariyle iyilerdendir diye düşündük. Eğitim sisteminde bizlere Mısır ordusunda hainlerin, münafıkların da olduğu dersi verilmiş olsaydı. Nitekim daha önce de ihanet olmuştu. 1967 savaşında bazı askerler İsrail'le işbirliği yapmıştı. 1973 savaşında da İngiliz ve ABD ile işbirliği yapanlar oldu. İngilizlerin Mısır'ı işgale gelince hainler Ahmet Urabi Paşa'yı öldürüp işgale yardım etti. Derslerde Mısır ordusunun ve halkının içindeki hainlerden hiç söz edilmedi.
Ne acıdır ki okullarda kafamıza sadece cehalet ekiyorlar.
منها بس.
Okullarda bize münafığın alametlerinin 3 olduğu anlatıldı. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde münafığın alameti de 3'tür. Konuşunca yalan söyler, emanet verildiğinde ihanet eder, söz verdiğinde sözünde durmaz. Bunlar münafığın başlangıç eylemleri, küçük münafık. Ancak İsrail adına casusluk yaparsa bu en büyük bir münafıklık olur. Napolyon Müslüman olmadığı halde kendini Müslüman gösterse bu en büyük bir münafıklıktır. Bu konular okullarda ders olarak hiç verilmedi. Kur'an'da münafıklar, münafıklar, münafıklar diye okumamıza rağmen münafıkların sadece yalan söylediğini zannettik. Saat 5'e randevu verip de saat 9'da gelmek gibi sandık. <laughs> Ama Kur'an-ı Kerim bambaşka bir münafıklardan söz ediyor. Düşünün, bizim zihnimizi öyle dizayn etmişler ki içimizde yaşayıp da toplumu mahveden münafıkları tanımaz hale gelmişiz.
هو يجعل عقل
Tamamen saf bir toplum olmuşuz. Aptallığın birinci noktası işte bu. Tabi İsrail'de de hainler var.
طبعا خونة
Ama okul sana İsrail'deki hainleri bulup senin hesabına çalıştırmayı öğretmez. Aynı şekilde Rus milletine bak, hainleri satın al ve kullan diye hiç öğretmez. Halbuki biraz parayla bunu yapabilirsin. Ama aklına hayali bir duvar örer, deyim yerindeyse seni yetiştirmez. Gelelim okulda ve medyada öğretilen aptallığın ikinci belirtisine. O da boşluğu doldurmak. Örneğin Tunus Başkanı Bin Ali. Halk çıktı ve onu düşürdü. Bin Ali'yi düşüren halkın içinde solcular ve komünistler de vardı. Bin Ali'yi düşürmekte onlar da var diye bizler oluşan boşluğu onlarla doldurmaya başladık. Demek ki onlar iyiler, Tunus'u seviyorlar vesaire dedik. İnsanlar çıkıp Mübarek'i düşürdüler. Mübarek'i düşüren insanların çoğu ülkesini seven samimi insanlardı. Ama Mübarek'i düşürmek için çıkanların %1'i ABD ve İsrail'in talimatıyla çıktılar. Neden? Oluşan dalgaya binsinler ve devrimin başına geçsinler diye. Sudan'da da aynısı oldu. Sudan'da Ömer Beşir'i düşürmek için çıkanların %99'u samimi ve sadıktı. Ama devrime başkaları bindi. Farz edelim bugün Rusya'da Putin'e karşı devrim oldu. Ne yapacağız? Rus halkının içinde ama aslında bize bağlı insanları da devrime katıp bunların yüksek konumda olmalarını sağlayıp Putin'in düşmesini izleyeceğiz. Putin devrildikten sonra da devrimde başı çeken bizim adamlar Rusya'yı yönetecekler. ABD'nin Mısır'da yapmaya çalıştığı şey buydu. Fakat İhvan-ı Müslim'in buna engel olduğu ve Başkan Mursi'yi seçtik. Bundan dolayı Mursi'ye karşı askeri darbe yapıldı. Darbenin hedefi ABD'nin asıl planına göre işi yeniden yoluna koymaktı. Aynısı Tunus'ta da oldu. Halk Bin Ali'yi devirmek için çıktığında solcular da çıktı. Bunlar ABD, Fransa elçiliklerinin ve masonların talimatıyla çıktılar. Tunus halkının saf aklı boşalan otoriteyi doldurmaya koyuldu. Kim Bin Ali'ye karşı sokağa çıkmışsa o samimi, fedakar ve Tunus'u seviyor diye kabul ettiler. Bazı insanlar "Sabır, sen çok iyi bir insansın. Çünkü sen hep hakkı söylüyorsun" diyorlar. Tabii bu saf zihinlerin işi yanlış bir değerlendirme. Sen beni hiç gördün mü? Hayır. Sen beni tanıyor musun? Hayır. Benimle çalıştın mı? Hayır. Beni tanıyor musun? Babam kim? Ailem kim? Hiçbir şey bilmiyor.
Sadece hakkı söylüyorum diye. Belki hakkı söylemem için birileri bana para vermiştir. Hedefim onlara hizmet etmektir. Rus istihbaratçısını ABD hakkında konuşturursan o da hakkı konuşacak. ABD'nin hırsız olduğunu, dünyayı sömürdüğünü belirtecek. Ama biz boşluğu doldurmak için adam sırf doğru söylüyor diye hak üzere dersek yanlış olur. O batılı deşifre ediyor ama kendisi de batıl üzere. Çünkü o da çalan, gasp eden, öldürülen, yakıp yıkan Rusya'nın elemanı. Okullarda bizi otorite boşluğunu doldurmak üzere yetiştirdiler. Vatansever şahsiyet, mücadele eden şahsiyet vesaire vesaire. TV kanallarında da konuları tamamen aynı sistemde işlediğini görüyoruz. Eskiler gibi şimdiki televizyon kanalları da Sisi ve ordu şer odaklıdır. Onun karşısında yer alan herkes iyilik taraftarıdır diye işliyorlar. Bunun çeşitli üslup ve aşamaları var. Lakin konumuz bu değil. Önemli olan kimin gerçekten kim olduğunu bilmemiz lazım. Arap zihnindeki aptallığın işaretlerinden biri de hakkın mutlaka batılı yeneceği inancı. Arap televizyon kanallarında gösterilen bütün dizilerde hakkın mutlaka galip geleceği, batılın yenileceği düşüncesi yerleştiriliyor. Bu düşünce yanlış. Çünkü batıl çoğu kez hakka galip gelmiştir. Delil, İsrail'in Filistin'i işgal etmesi. Onlar batıl, biz hak üzereyiz ama yenilmişiz. Amerika Irak'ı işgal etti. Amerika batıl, Irak hak üzere ancak Irak yenildi. Aynı şekilde Fransız askeri Cezayir'i işgal etti. İngiltere Mısır'ı işgal etti. Rusya İslam aleminin geri kalanını işgal etti. Çin Müslüman Doğu Türkistan'ı işgal etti. Biz de hak galip gelecek diye böyle slogan attık. Hak gücün üzerindedir deyip durduk. Tüm bu duygusal sloganlar aptallık ekmek için. Dikkat edin, hepimiz bir gün hak galip gelecek beklentisi içindeyiz. Bu aptallığımızın belgesi. Galip gelmek için başvurulması gereken sebepler vardır. Hakkın taraftarları galibiyetin sebeplerine başvurursa galip gelir. Batılın taraftarları galibiyetin sebeplerine başvurursa onlar galip gelir. Nitekim batılın defalarca defalarca galip geldiğini görüyoruz. Kur'an'da Uhdud ashabının hak üzere olduğu halde yenildiğini görüyoruz. Yani Kur'an hak taraftarlarının mutlaka galip geleceğini söylemiyor. Hak taraftarları galibiyetin gereklerini yerine getirirse galip gelirler diyor. Peki bizi böyle yanlış eğitmekteki hedefleri ne? Galibiyetin sebeplerini terk etmemiz için. Bu ne demek? Örneğin İngiltere ve Rusya askeri gelmiş, Mısır'ı işgal etmeye geliyor. Biz aldığımız eğitimlerle deriz ki madem hak üzereyiz öyleyse galip geleceğiz. Bizi hazırlık yapma ve benzeri bizi güçlü kılacak şeyler hakkında düşündürtmüyor. Mesela Sisi'yi ele alırsak Sisi batıl, biz hak üzereyiz. O zaman Sisi'yi düşüreceğiz. Sırf hak üzere olduğumuz için galip geleceğiz diyoruz. Köle kafası. Seni eğiten galibiyetin sebeplerine başvurmanı istemiyor. Nasıl söylesem, okulda gördüğümüz derslerde ve izlediğimiz dizilerde hak üzere olduğun sürece galipsin anlayışı veriliyor.
Sadece hak üzere olanın galibiyet için yeterli olduğu düşüncesi aşılanıyor. Galibiyetin sebeplerini sürekli araştırmaktan bizi alıkoyuyor. Tabii bu noktada hak galibiyetin sebeplerinden biridir. Galibiyetin bütün sebepleri değil, sadece biri. Yani eğer hak üzere olan orduyla batıl üzere olan ordu karşılaşırsa, sebeplere başvurmakta da eşitseler, hak üzere olan ordu hak üzere olmakla temayüz ederek galip gelecektir. Yani bir evime saldırırsa ben o aynı güçteysek, ben ev sahibi ve o da gaspçı olması hasebiyle, bu durumda ben savunan olarak daha güçlüyüm çünkü hak üzereyim. Bu durumda ben üstün gelirim. Arap'ın zihniyetinde var olan aptallığın işaretlerinden biri de plan yapmaktan yoksun bırakılması. Televizyon dizilerinin ve okulda okutulan derslerin hepsi ama hepsi bu aptallığı Arapların beynine nakşetmeye odaklıdırlar. Örneğin televizyon dizilerine baktığımızda Resul sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlatan dizilere veya Selahaddin Eyyubi dizilerine baktığımızda Selahaddin Eyyubi'nin nasıl Haçlıları yendiğini izlediğimizde anlatılan şudur: Selahaddin ordusu ve atlarıyla çıkar, ardından Haçlılar çıkar ve tak tuk kılıçla dövüşürler. Ve Selahaddin galip gelir. Mesele karambole getirilir. Selahaddin savaştı ve yendi denilir. Bedir'de bir tarafta Resul sallallahu aleyhi ve sellemin ordusu, diğer tarafta küffar. Ardından iki taraf birbirine girer ve Müslümanlar galip gelir. Allahu Ekber, Allahu Ekber nidalarıyla Müslümanlar muzaffer olur. Burada anlaşılan ne? Seni düşünmeye sevk etmez. Galibiyet için ortaya konan planı sana göstermez. Neden nasıl hareket ettiğini anlatmaz. Hz. Peygamber'in Bedir Savaşı'na baktığımızda şunları görüyoruz. Safları nasıl teşkil ettiğini, ordu için yüksek bir konum seçtiğini, düşmandan daha ziyade uzağı gören bir komuta sergilemesi, Mekkeli müşriklere kıyasla konumları yüksek, görüşleri daha üstün. Onlar hakkında defalarca bilgi toplayan istihbarat birimleri teşkil etmiş. Hz. Peygamber'in küffar yanınıza gelene kadar yerlerinizi koruyun demesi, sonra onları oklarıyla vurmaları, onların ok menziline girmelerini sağladı. Zira okun belli bir menzili var. Küffar saldırarak İslam ordusunun atış menziline girdiğinde küffardan belli sayıda kişi öldürüldü. Ardından Müslümanlar onlara hücum ettiler. Ertuğrul, Filinta Mustafa ve benzeri gibi dizilerde plan yapmayı kısmen görüyoruz. Bu ve benzeri dizileri izlemenizi tavsiye ediyorum. Mücerret halk ve batıl güçlerin savaşmasını sergileyen sahneler. Sadece aptallık aşılar. Kişiyi plansız hareket etmeye sevk eder. Bilinçaltına İsrail'i plansız yenebilirsin der. Bize öğretilen aptallığın işaretlerinden biri de böyle konuşan birinin aptal olduğunu anlarsın. O da felaket öncesidir. Mesela Mısır'da askeri darbe oldu. Bu darbe felaketinden önce neler olduğunu etüt etmemiz gerekir. National Geographic'te Felaketten Önce adlı bir programı tavsiye ediyorum. Darbeyi engellemek için ne yapmamız gerekirdi konusunu irdelemeliyiz. Bütün televizyon kanallarına bakın. Hiçbir kanal Mursi darbeyi engellemek için ne yapmalıydı üzerine konuşmuyor. Hepsi darbenin nasıl ve neden yapıldığını anlatıyor. Peki ne yapsaydık da biz bu darbeyi engellerdik acaba? Mesela benzini bitmesi sebebiyle bir uçağın düşmesi faciasını düşünelim. Ek bir benzin deposu yapılabilirdi. Havada yakıt ikmali yapılabilirdi. Daha az bir benzin yakan bir motor tasarlanabilirdi. Yani yeni çözüm yolları keşfetmen gerekir. Bu tür şeyler okullarda asla öğretilmez.
Örneğin Mısır'da 1967'de İsrail'in bizi yenilgiye uğrattığı anlatılır. Ne yapsaydık İsrail'i yenerdik konusu anlatılmaz. İngiltere'nin Mısır'ı işgal ettiği anlatılır. İngiltere'nin Mısır'ı işgal etmemesi için ne yapmamız gerektiği anlatılmaz. Mesela Sudan'da. Sudan'da bir felaket yaşandı ve kuzey-güney diye ikiye bölündü. Sudan gençlerine felaket öncesi yapılması gerekenler anlatılmaz. Güney'in bölünmemesi için ne yapmamız gerekirdi denilmez. Ne diyorlar? Güney kesimi ayrılmak istedi çünkü biz İslam şeriatını uyguladık. Güney Sudan Hristiyan olduğundan bunu reddetti diyorlar. Halbuki intikal anayasasına Güney'e İslam şeriatı uygulanmaz yazılmıştı. Lakin Sudanlılara bölünmemesi için ne yapılması gerekirdi diye öğretilmez. Çünkü bölünmeyi engellemek için ne yapmaları gerektiği anlatılsaydı. Nitekim yönetimden düşürülen Ömer Beşir de bir kuklaydı. Hemen vatana ihanetten yargılanması gerekirdi ama hiç böyle bir şey olmadı. Hatta Hamduk'un komünist hükümeti de gençlere bu tür şeyler öğretmedi. Ayrılmak istediler ve ayrıldılar. Bu kadar basit diyorlar. Hatta Darfur, Kordofan gibi bölgeleri de bölelim diyorlar. Normal bir şey gibi. Ne yazık ki Sudan'da iflah olmaz bir aptallık var. Ülke paramparça oldu, dert eden yok. Bütün Arap milletlerinde bir aptallık var ama Sudan bir başka. Felaketten önce meselesini analiz etmeme aptallığı Mısır'da da var. Sudan'da ve diğer bütün Arap ülkelerinde var. Arap zihnindeki aptallığın işaretlerinden biri de işi basite almak. Bu ne demek? Ekim 1973 savaşını ele aldığımızda, İsrail'e galip geldiğimizi farz ettiğimiz bu savaşta, 1967 Arap-İsrail Savaşı'ndaki yenilginin sebebi başarısız liderdir. 1973'teki savaşta da başarılı liderlikten dolayı galip geldik diyorlar. Ama 1967'deki yenilgide askerimizin ümmi yani parmak basıcı oldukları, 1973'teki galibiyette askerin eğitimli, üniversite çıkışlı olduğu anlatılmaz. 1967'deki yenilgide askerlerin şarkıcılar ve dansözlerle teşvik edildiği, buna karşılık 1973'te alim ve vaizlerin nutuklarıyla savaştıkları belirtilmez. Mısır halkının genel seviyesi Mısır ve İsrail'deki alim sayısı. Eğitim ve düşünce derinliğinin hesaba katılması gerekir. 25 Ocak devrimi için halk kötü şartlar yüzünden isyan etti diyorlar. Şimdi Mısır'da durum daha da kötü ama kimse isyan etmiyor. Acaba neden? Nitekim o sırada basın, televizyon kanalları, bütün medya Mübarek aleyhine çalıştı. Bütün bunlar ayrıntılı bir şekilde ele alınıp incelenmez. Bunu bir örnekle açıklayayım. Örneğin otomobil nedir diye sorsak, adam der ki arabanın 4 aksamı vardır. Bunlar 4 tekerlek, motor, şase ve dış kaporta ve direksiyon der. Bu cevaptan bir şey elde edemezsin. Bunun yerine sana motorun nasıl bir şey olduğunu, hassas fiziki kurallara ve matematiksel hesaplara dayandığını anlatsa, yakıtın pistonlara aktığını ve bujiyle ateşlendiğini, böylece bir patlama olayı ile itme gücü oluştuğunu, gücün tekerleklere aktarılmasıyla arabanın ilerlediğini anlatması lazım. Fizik kimya kanunlarını da Üniversite hocasından dinlediğinde bir parça arabayı tanımış olursun. Filmler, diziler ve haber yayınlarıyla bize her şey basitçe öğretilir. Hatta siyasi yorumcular bile işi aptalca basitlikle ele alırlar. Arapların zihnindeki son aptallık işareti kuş beyinli olmalarıdır. Kuş, civciv veya tavuk gibi düşünmeleridir. Maalesef Arap halkları olarak bizler tamamen kuş beyniyle düşünüyoruz. Sanki bir kafesteymişiz gibi mekanla sınırlı düşünüyoruz. Örneğin Mısır'da 25 Ocak devrimine kalkıştığımızda işi Mısır'la sınırlı gibi düşündük. Libya neyimize dedik. Libya, Suriye ve Sudan bizi ilgilendirmez dedik. Biz büyük bir halkız, başarırız dedik. Kafesteki kuş gibi bulunduğumuz yerle sınırlı düşündük. Nitekim şu anda Sudan halkı aynı şekilde düşünüyor. Kafeste kısıtlanmış bir kuş gibi sınırlı düşünüyoruz. Etiyopya, Eritre, Amerika vesaire ülkelerin ne yapacağını düşünmedik. Halbuki Mısır-Sudan devriminde Amerika'nın tutumu üzerine düşünmemiz zaruriydi. Ülkede bulunan Amerika askerleri ve istihbaratını dikkate almalıydık. Blackwater şirketi ve kilise, Masonlar, Fransız, İngiltere, Rusya ve Çin istihbaratı düşünülmeliydi. Televizyon kanallarının sahipleri ve kimin onları finanse ettiği dikkate alınmalıydı. STK sahipleri ve kimlerin onları finanse ettiği dikkate alınmalıydı. Nitekim Sudan halkı da devrimde kuş beyniyle düşündü. Bazı gençler Hamduk hükümetini iktidara kendilerinin getirdiğini zannediyorlar. <laughs> Gülünç bir durum. Hamduk hükümetini kim iktidara getirdi? Hemitti'nin çevik kuvvetleri, bütün asker ve polisler meydana indi ve bütün protestocuları dağıttı. Sanki devrim gerçekleşmiş, iş bitmiş gibi herkes evine çekildi. Seçime gidilmesi gerekiyordu. Ama ne oldu? Amerika geldi ve askeri konseye emretti. Bu açıklamalar bizzat Amerika Dışişleri Bakan Yardımcısından geldi. Arap ve Amerikan basınında yayınlanan açıklama şöyleydi. Yönetimi laik özgürlük ve değişim güçlerine teslim etmezse askeri konseye yaptırım uygulayacağız. Neticede bu adam Hamduk. Resme bütün baktığımızda Sudan'a oynanan oyunları görürüz. Amerika, Rusya, Fransa, İngiltere, Etiyopya, Eritre, Mısır'daki Sisi vesaire. Demek istiyorum ki ey Sudan gençliği, kafesinden çık ve çevrene bak. Kuş beyniyle düşündüğümüzde Mısır'da bizim düştüğümüz hatanın aynısını üniversite hocası olduğu halde kuş beyniyle düşünenleri de görebilirsin. Yani üniversitede profesördür, lakin kuş beyinlidir. Ben bunlara çok rastladım. Yine aptallık işaretlerinden biri de kişinin olacakları devamlı iyimserlikle değerlendirmesidir. Amerikan askeri Mısır'ı işgal edebilir dediğinde sen kafayı mı yedin der. Böyle iyimser düşünen de aslında aptaldır. Neden? Çünkü Mısır haritasına baktığımızda Amerikan ordusunun hemen kuzeyde Akdeniz'de olduğunu görürüz. İskenderiye'ye yarım saat uzaklıkta. Artı İngiliz ordusunun Kıbrıs'ta olduğunu görürsün. Yani Mısır'ı işgal edebilir. Vallahi bu tartışma benimle bir üniversite hocası arasında oldu. Amerika bizi işgal edebilir dediğimde anlayamadım, ne dedin dedi. Türkiye ve Sisi arasında savaş çıkabilir dediğimde kafayı yemişsin dedi. Bugün bu savaş tabiri caizse kapıda. 4 yıl önce bu konuda bir program yapmıştım. Yorumlarda aklına mukayyet ol, kafan iyi mi?
Ortak sınır bile yok vesaire yazılmıştı. Nasıl vardım bu fikre? Tarihi etüt edip resmin bütününe baktım. Kuş beyniyle düşünmek nedir? Mesela kuş beyniyle futbol oynayan oyuncu sadece kendini düşünür. Topu alır, kaleye şut çekerim, gol atarım der. Kapsamlı düşünen oyuncu sahadaki 22 oyuncuyu hesap eder. Hakem ve seyircileri de dikkate alır. Sahaya girmede asayişi sağlayan devleti de hesap eder. Rüzgar ve sıcaklığı da dikkate alır ki galip gelsin. Ama kuş zihniyetiyle düşünürse kazanamaz. Diğer taraftan devlet adamı tedbirini en kötü ihtimal üzerinden alır. Akıllı adam hayatını en kötü ihtimali düşünerek düzenler. Madem ki Amerika askeri Akdeniz'dedir, öyleyse Mısır'ı işgal edebilir. Rus ve Çin askeri de Mısır'ı işgal edebilir. Mısır'da bunu düşünen tek kişi var mıdır? Asla. Ne medya, ne bir televizyon kanalı, ne de herhangi bir Arap kanalı. Neden? Çünkü görevi aptallığımızı derinleştirmek. Ama gelin bir de Amerika'ya bakalım. Amerikalılar nasıl düşünüyorlar? Bilmem neredeki bir Arap devletçiği Amerika için tehlike diye düşünürler. Ama sen Mısırlılara uzak ve küçük bir devlet, mesela Nikaragua hakkında Mısır için tehlike desen seni taşlarlar. Ama koca Amerika küçücük kendine Gazze'yi tehdit ettiğini görür. Hayal et yani. İran'ı Amerika için tehlike olarak görürler. Halbuki İran ve Amerika arasında 13-15 bin kilometre mesafe var. Aynı şekilde Meksika, Bolivya veya Venezuela'yı. Yani İran ayarındaki devletleri Amerika için tehlike görürler. Ama sen Venezuela, Mısır için tehlike dersen sana deli derler. Nükleer vesaire hiçbir silahın yok ve güven hissediyorsan esas deli sensin. Amerika bu kadar uçak filosu ve gücüyle İran bizim için tehlike diyor. Halbuki İran'ın elinde ne filo ve ne denizaltı ne internet, hiçbir şey yok. Yukarıda dediğimiz gibi devlet adamı en kötü şart ve ihtimali düşünecek. Ders kitaplarında ve haber neşriyatında olması mümkün olan ihtimallerden hiç söz edilmez. Hatta gelecek üzerinde de düşünmezler. Aptallığın bir göstergesi de kişinin geleceğe düşünmemesidir. Mümkün olan ihtimaller üzerinde düşünmez. Mesela Kahire'den İstanbul'a gelmek için uçağa bindik. Aptal adamı anlattık. Peki akıllı adam ne yapar? Uçak düşerse ne yapacağız der. Kurtuluş araçlarını inceler. Düşme esnasında değişik korunma şekilleri vardır. Nitekim uçağa bindiğimizde en kötü ihtimale göre bize talimatlar verilir. Uçağa bindiğinizde uçak hareket edip uçağın düşme ihtimali olunca ne yaparsınız? Yeleğini giyer, verilen talimatları yerine getirirsin. Boş bırakın canım, Allah büyük, hiçbir şey olmaz mı diyeceksin. Hayat ve siyaset işlerinde de bu şekilde davranmamız, en kötü ihtimal olacakmış gibi yaşamamız, en kötü senaryolar üzerinden kendimizi eğitmemiz gerekir. Bütün televizyon kanalları ve okul kitapları kişiye geleceği düşündürmüyor. Sürekli bize tarih anlatılıyor. Fakat gelecekte ne yapmamız gerektiği anlatılmıyor. Çünkü aptal olarak kalmamızı istiyorlar. İşte Arapların zihniyeti ve aptallık ilişkisi budur. Umarım açıklayıcı olmuştur. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Sosyal hesaplarım aşağıda, ziyaret ediniz. Tarih konusunda alttaki kitapları dinlemenizi tavsiye ediyorum. Tarihi bilen Allah'ın izniyle gelecekte ne yapacağını da bilir.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.